Selamlar kıymetli dostlar, herkese merhaba, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber Honda P C X'imin altı bin kilometre bakımı var. Ona gidiyoruz. Bakalım bakımda neler yapılacak, onlara bakacağız. Yapılan işlemler neler olacak, yağ bakımı dışında neler yapılacak, onları size kalem kalem hem göstereceğim hem de videonun sonunda fiyatlarıyla beraber sizlere aktaracağım kıymetli dostlar. Faturada işçilik maliyetini, işte kullanılan ekipmanları, kullanılan malzemeler neler, bunları göreceğiz. Yapılan işlem süresini göreceğiz. Bunların hepsini sizlerle videonun sonunda paylaşacağım arkadaşlar. İstanbul Avrupa Yakası Bakırköy'de bulunan Honda'nın yeni bayisi Honda Niş servisinde görüşmek üzere kıymetli dostlar. Bu arada şu anda motosikletim beş bin dört yüz yirmi dokuz kilometrede arkadaşlar. Fakat bu hafta sonu yine bir uzun yol yapacağım. Gidiş geliş toplamda beş yüz altı yüz kilometreye yakın bir yol yapacağım için bir miktar servis süresini öne alıyorum. Bunda herhangi bir sakınca yok. Ben genel itibariyle tüm motosikletlerimde de hep bunu yapmışımdır. Ee, yağ bakımlarını özellikle son kilometrelere kadar bırakmıyorum kıymetli dostlar. Size de tavsiye ederim. Evet, ünlü trafik ışığımıza geldik. Bu trafik ışığı bayağı bir süre yanıyor biliyorsunuz <laughs> önceki videolarda. Bir dakikaya kadar yanıyor yani. Bu arada arkadaşlar on otuz M B motul bir yağ ile yağı kendim götürüyorum servise. Orada Honda dışı tedarik diye faturada gözükecek ve kendi götürmüş olduğum yağın kullanılmasını talep edeceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Servis bize bu konuda ne diyecek? Bunları da size yine aktarıyor olacağım. Honda'nın şu an servislerinde on otuz M B sertifikalı yağ yok arkadaşlar. Bu sebeple ben böyle bir şey yapıyorum ve Motul on otuz M B Scooter Power yağının performansından çok memnun olduğum için bu şekilde kendi yağımı götürmeyi tercih ediyorum. Eğer Honda'da on otuz M B yağı olursa, ki yok, eğer olursa ben o yağı yine kullanırım, sorun değil. Ama kitapçıkta yazan yağ servislerde bulunmuyor. M A yağını kullanabiliyorlar, kullanırlar, sorun yok. Ama tam olarak kitapçıkta yazan sertifika değerlerini karşılamıyor, viskozite değerlerini karşılamıyor. Bu sebeple ben böyle bir işlem yapıyorum arkadaşlar. Dostlar, Honda Niş'e geldik. Servis alanı yan tarafta. Yine oldukça kalabalık. Bu arada test motosikletlerini görebiliyorsunuz.
Hoppa. Honda Niş servisi burada. Merhaba. Selamünaleyküm. Oğuz muydu? Tekrardan selamlar kıymetli dostlar. Şimdi Honda Niş bayisindeki servisimize geldik. Burada çok fazla lift var ve arkadaşlar hummalı bir şekilde bakımlarını yapıyorlar motosikletlerin. Biz de burada motosikletimizi altı bin bakımı için getirmiş bulunmaktayız. Burada Batuhan ustamız motosikletimizle ilgilenmekte. Yağ bakımı yapılacak, yağ değişimi yapılacak. altı bin bakımında da neler yapılıyor bunların bilgisini alacağız. Batuhan Bey burada, Batuhan Usta burada ilgileniyor. Honda dışı tedarik yapıp Motul'ün on otuz Scooter Power M B yağını kullanıyoruz. Bu tam sentetik, yüzde yüz sentetik bir yağ. Honda P C X'in de kullanma kılavuzunda yazan yağdır arkadaşlar. Sertifikaları tam anlamıyla karşılayan yağdır. Bunun haricinde arkadaşlar normal şartlarda altı bin bakımda varyatör bakımı olmuyor. Fakat bir uzun yola çıkacağız. Ee, önümüzdeki günlerde Antalya'ya yolculuk yapmak gibi bir planım var. Bu sebeple e, varyatör için de bir bakım talebinde bulundum. Eğer açılacak ihtiyaç varsa kısa bir varyatör bakımı da yapacağız. Şimdilik böyle. Burada liftleri ve motosikletleri görüyorsunuz. Oldukça kalabalık, oldukça geniş, büyük bir alan. Burada arkadaşlar hummalı bir şekilde çalışmaktalar. Evet kıymetli dostlar, yağ değişimimiz yapılıyor. Yağın süzülmesi sağlanıyor. Burada altı bin bakımda yağ süzek kısmından değil de alt tapadan açılaraktan e, süzülmesi sağlanıyor. E, bunun da sebebi bu kısımdan, süzek kısmından açtığımızda burada O-ring dediğimiz yağın sızdırmasını engelleyen bir O-ring var. Bu sebeple o kısımdan şu an için ihtiyaç duyulmadığı için o kısım açılmıyor arkadaşlar. O daha sonraki e, on iki bin bakımında olması gerek. on iki bin bakımında süzek bölümünden açılaraktan O-ring ile beraber süzülmesi sağlanıyor. Ama burada şu anda altı bin bakımda yağ değişimi alt tapadan yapılmakta kıymetli dostlar. Evet kıymetli dostlar, şimdi varyatör bakımı için Batuhan ustamız burada varyatörümüzü açtı. altı bin kilometredeki Honda P C X yüz yirmi beş C C motosikletimizin, scooter'umuzun varyatör bölümü bu şekilde.
İlk defa açılmakla beraber burada bagaları görüyoruz. Çok fazla bir kirlenme yok. Zaten motosikletimiz yeni. Biz bunu önlem amaçlı hem videomuzda bir içerik olsun, sizler de görün, merak eden arkadaşlarımız görsünler diye bu şekilde bir açılım yaptık. Şu anda motosikletimiz beş bin beş yüz kilometrede, altı bin bakımında normalde varyatör temizliği mevcut değil. Bunu ekstra olarak talep ettik. Bu şekilde temizliği yapılıyor kıymetli dostlar. Burada arkadaşımız da sekiz yüz mililitre yağımızı dolduruyor. Motor bloğu açılmadığında sekiz yüz mililitre kullanılıyor Honda P C X yüz yirmi beş C C'lerde. Bunun haricinde motor bloğu eğer açılırsa oraya sekiz yüz elli mililitre yağ koymanız gerekmekte kıymetli dostlar. Bagalarımız da çıktı. Bagalarımızı da Batuhan ustamız burada temizledi. Ben burada size bir detay bilgi vereyim. Honda P C X'lerde şu anda içerisinden çıkan bando sıfır elli bir sıfır yirmi üç kodlu bagalar on sekiz buçuk gram ağırlığında arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlere vermiş olayım. Şu anda bagalarımız oldukça temiz, sıfır kondisyonunda durmaktalar. Evet kıymetli dostlar, Batuhan ustamla az önce sohbetimizde dedik ki bu motosikletlerin motor ömrü ne? Kendisinin söylediği ifade aynen şu şekilde. Düzenli bakımları yapıldığında, bakım aralıklarına uyulduğu takdirde bu motosikletler hiç motor bloğu açılmadan yüz binlerce kilometre yol kat edebileceğini kendisinden öğrendik. Evet kıymetli dostlar, beş bin beş yüz kilometredeki Honda P C X motosikletimizin de kayışı şu anda bu şekilde gayet sıfır kondisyonunda duruyor. Şu an herhangi bir değişim ihtiyacı yok. Bu kayışta da arkadaşlar özellikle yönü noktasında işte bazı ustalarımız yok yönü ters, yok şunu ters falan diye cümleler kullanıyorlar. Tabii ki belki kayıştan kayışa farkı vardır ama bu bando kayışlarda yazı yönü size baktıktan sonra çok da böyle ağam şaham bir terslik söz konusu değil. Abartılacak bir konu değil arkadaşlar. Kayışın esasen yönü yok. Evet kıymetli dostlar, varyatör bakımımızı da yaptık. Yani içimiz rahat olsun, bu yola çıkmadan önce kayışımızı ve varyatör bölümümüzü görmüş olduk, temizledik. Bagalarımıza baktık. Oranın temizliği yapıldı. Şimdi bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Evet, işlemler bitti. Bakımlarımız yapıldı. altı bin bakımımız da bu şekildeydi kıymetli dostlar. Birazdan dışarıda faturayı faturalandırmaya bakacağız.
Evet kıymetli dostlar, Honda P C X motosikletimizin altı bin bakımını da Honda Niş servisinde yaptık. Motosikletimizi şimdi teslim alıyoruz. Ücretle alakalı da şöyle bilgi verelim. Burada beş yüz seksen altı nokta seksen T L gibi bir ödeme yaptık. Yapılan işlem olarak da periyodik bakım işçiliği miktar sıfır altı saat olarak mal edildi, tutara yansıtıldı. Burada yağımızı dışarıdan müşterinin getirdiği motul on otuz M B yağ kullanıldığı için yağ ücreti alınmadı. Fakat Honda yağ sıfır nokta sekiz litre şu an üç yüz iki T L artı K D V olarak siz geldiğinizde buraya o şekilde bir ücret ödeyeceksiniz. Bunun haricinde, e, yola çıkacağım için ben ekstra bir varyatör bakımı yaptırdım. Bu varyatör bakım ücreti de altı yüz doksan T L artı K D V kıymetli dostlar. Bunun da bilgisini vereyim. Fakat altı bin bakımda varyatör bakımına ihtiyaç yok. Zira, e, videoda da göreceğiniz üzere motosikletimizin varyatörü açıldıktan sonra oldukça temiz olduğunu sizler de videoda görebilirsiniz. Evet kıymetli dostlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İçeriklerimin devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Hızlıca kanalımız büyüyor. Önümüzdeki vloglarda bu motosiklet ile Antalya'ya gideceğiz. Antalya motovlogu gelecek. Bu motosikletin Antalya yollarında o sıcaktaki performansını da izlemek isterseniz o videom için e, kanala abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz kıymetli dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize keyifli, kazasız, güvenli sürüşler diliyorum. Hoşça kalın. Dostlar, videoyu bitirmeden önce son bir not paylaşmak istiyorum sizlerle. Biz bu videoyu iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihi itibariyle çekiyoruz. Buradaki fiyatlar tarihe göre değişiklik gösterebilir. Bunun haricinde motosikletinizin durumuna, kilometresine, bakım ihtiyacına göre de değişiklik gösterebilir. Burada o faturada görmüş olduğunuz rakamlar Honda P C X özelinde, benim motosikletim özelinde ortaya çıkmış rakamlardı. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Ek olarak Honda Niş servisinin vermiş olduğu rakamlardı bunlar. Başka firmalarda, başka illerde, çeşitli servislerde çeşitli rakamlar görüyoruz. Gruplarda da yazıyorsunuz. Bunun neden olduğu konusunda benim de fikrim yok. Keşke, e, sabit bir rakam olsa, sabit bir servis ücreti olsa Türkiye genelinde. Fakat bu noktada, e, ne yazık ki böyle bir durum var arkadaşlar. Servise göre, servisin bulunduğu ile göre de fiyatlar değişiyor. Bunu anlamış değiliz. Umarız ilerleyen yıllarda bu sorun da çözülür ve sabit bir rakam konuşmaya başlarız.